Geçen hafta Denizli'de denetime gelen valiyi tanımadığı için bir dönerci neredeyse işinden oluyordu. Normalde vali bir dükkana gelince dönercinin hazır ola geçmesi ve el öpmesi gerekiyordu. Bunu yapmayınca bir tuhaflık olduğunu anlayan vali maskesini çıkarıp yüzünü gösterdi fakat hayret, dönerci yine aldırmadan dönerini kesmeye devam etti. Bunun üzerine de vali sinirlenip oracıkta dükkanın kapatılmasını emretti. 30 saniye içinde olup biten bu olayın ardında asırlara dayanan bir itaat kültürünün izi var. Almanya'ya geldiğimden beri her örnekte daha çok dikkatimi çeken bir toplumsal farklılık bu. Türkiye'de siyasetçi ve bürokrat halkı kendi hizmetinde sanıyor. Almanya'da ise tersine, siyasetçi ve bürokrat halkın hizmetçisi sayılıyor. Neden? Neden Almanya'da hiç kimsenin tanımadığı, tanımak zorunda da olmadığı bir yönetici Türkiye'de hizmetle görevli olduğu halktan itaat bekliyor? Neden zengin Almanya'nın lideri Merkel kapısında iki polisin beklediği sıradan bir dairede otururken fakir Türkiye'nin lideri Erdoğan 1150 odalı sarayda yaşıyor? Neden Merkel işe mütevazi bir arabayla gidiyor da Erdoğan 117 araçlık konvoyla geziyor? Erdoğan lüks tutkusunu itibardan tasarruf olmaz diye açıklıyor. İtibarı gösterişte arayan bir kültürün tezahürü bu. Ama daha derinde yatan unsur Türkiye'de çağdaş devlet yurttaş ilişkisinin hala arkaik bir padişah kul ilişkisi olarak görülmesi. Monarşi siyaseten bitti. Ancak sosyal hayatta yerine yurttaşlık bilincine dayalı demokratik bir ilişkiler modeli kurulamadı. Devleti kutsal sayan, güçlü öndere tapan yönetim anlayışı yıkılamadı. Ataerkil gelenekleri olan toplum tamamen kentlileşip sivilleşemedi. Camiden okula, kışladan partiye kadar her alanda itiraz cezalandırılırken itaat ödüllendirildi. Bu sosyokültürel altyapının üzerine saraydaki Cumhurbaşkanından en küçük mahallenin muhtarına kadar uzanan bir otoriter siyaset inşa edildi. Bu sayede evde açlıktan kırılsa da saraydaki lükse itiraz etmeyen, hatta onu kendi itibarı sayan bir toplum yaratıldı. Ama neyse ki toplumun tamamı bu anlayışta değil. Giderek büyüyen bir kesim bu itaatkar zihniyete ve kutsal devlete itiraz ediyor. Muhalefet tek adam rejimine karşı diyaloğa dayalı bir uzlaşmacı demokrasi için mücadele veriyor. Gençler Erdoğan'ın sarayı üniversite kampüsüne dönüşsün, makam araçları okul servisi olsun diye kampanya yapıyor. Erdoğan'la muhalefet arasında perdeye yansıyan siyasal çekişmenin arka planında böylesine güçlü bir toplumsal dönüşüm talebi var.